Kontrol noktasından kaçan ehliyetsiz sürücü yakalandı. Türkiye'nin birçok noktasında trafik güvenliğini sağlamak için denetimlerini aralıksız sürdüren emniyet ekipleri bir kontrol noktasından kaçmaya çalışan ehliyetsiz bir sürücüyü yakaladı. Sürücüye ehliyetsiz araç kullanmaktan ve polisin ihtarına uymamaktan dolayı yüklü miktarda idari para cezası uygulandı. Olay akşam saatlerinde bir ilimizde trafik ekiplerinin yol üzerinde kurduğu rutin kontrol noktasında meydana geldi. Ekiplerin dur ihtarına uymayan bir araç sürücüsü panikleyerek gaza basıp kontrol noktasından hızla uzaklaşmaya çalıştı. Şahsın aracın gazına yüklenerek kaçmaya başlaması üzerine polis ekipleri telsizle diğer birimlere haber vererek şüpheli aracı takibe aldı. Yaşanan kovalamaca aracı çevreleyen ekiplerin başarılı operasyonuyla kısa sürede son buldu. Sürücü durdurularak etkisiz hale getirildi. Yapılan kimlik kontrolünde sürücünün araç kullanmaya yetkili olmadığı, yani ehliyetinin bulunmadığı tespit edildi. Gözaltına alınan sürücü ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Sürücüye ehliyetsiz araç kullanma, polisin ihtarına uymama ve diğer trafik ihlalleri nedeniyle ilgili kanunlar çerçevesinde cezai işlem uygulandı.